Bir demoralize durumu var Fenerbahçe'de. Ben burada aslında direkt Mesut Özil'e değinmek istiyorum. Mesut Özil performansıyla son günlerde çok eleştiriliyor bildiğimiz üzere. Sizce Mesut'un verim verememe sebebi Pereira'nın sistemi mi?
Şimdi şöyle bir şey, Mesut Özil buraya geldiğinde zaten uzun bir dönem oynamıyordu yani kendi ülkesinde ara vermişti.
Hı hı.
Sonra bir sakatlık geçirdi, ağır bir sakatlık geçirdi. Tam toparlanıyor derken en sonunda bir ağır bir gribe yakalanmış. Bir türlü Mesut Özil o temposunu yakalayamadı, o ritmini bulamadı. Yani tabii ki antrenmanlarda ki performansının ne olduğunu biz bilemiyoruz. Dışarıdan baktığımız kadarıyla Mesut Özil şu ana kadar birazcık daha fazla şans bulması gerekiyor. Hoca ile arasındaki diyaloglara da bağlı. Yani bazı şeyler vardır. Futbolcuların da bazı sistemi, antrenmanları hoca ile beraber karar vermeleri ve bunu kabul etmeleri gerekir. Mesut'u kazanması yönünde ben bir Fenerbahçe olarak isterim. Mesut'un kalitesi, becerisi yani tartışılmayacak bir oyuncu. Yani dünya çapında bir oyuncu. Ama tabii buna Mesut ne kadar hazır onu bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de çok fazla bu konularla ilgili yorum yapmak da bize düşmez şu anda. Hoca ile Mesut'un arasında burada karar merci hoca olduğu için bunun değerlendirmesini de tabii ki hoca yapacaktır yani.
Evet. Yani hocam geçtiğimiz günlerde de dış basında Mesut Özil ile ilgili birçok ünlü teknik direktör yorumlarda, açıklamalarda bulunmuştu.
Hı hı.
Mesut'un 10 numarada oynaması gerektiği yönünde. Şimdi Pereira Mesut'u 10 numara pozisyonda oynatmıyor.
Hı hı.
Bu verimsizliğin sebebi sizce 10 numarada oynatmaması, üçlü savunma sistemi mi sizce?
Ya şimdi bu şimdi senin bu <laughs> anlattığına göre ortaya bu çıkıyor.
Hı hı.
Yani normal bir sistemin dışında bir üçlü yani ya da beşli gibi oluyorlar.
Evet. Hı hı.
Böyle bir sistemde oynanıyor. Birinci bölgede ve ikinci bölgede çok fazla rakibi karşılıyorsunuz. Daha fazla Fenerbahçe futbol takımı üçüncü bölgede futbol oynamak isteyen bir takım. Bunu oynayacak oyuncuları da var elinde. Kaliteli oyuncuları da var. Mesut üçüncü bölgede oynamazsa çok fazla ikinci ve birinci bölgede oynayan bir takım olduğunuz zaman ön tarafta birazcık sayısal olarak az kaldığınız zaman üretkenliğiniz azalır.
Evet.
O zaman da ne oluyor? Mesut gibi oyunculardan çok fazla faydalanamazsınız. İşte yabancı teknik direktörler bunu kastetmiş. Bu olabilir tabii ki. Yani ben demeyecek de söylemek istediğim oydu. Mesut'la hocanın arasındaki diyaloglara bağlı bu.
Evet.
Bir de Mesut buna ne kadar hazır? Antrenman performansı ne durumda? Sağlık durumu ne durumda? Bunları bilmediğimiz için çok fazla biz bu konularda bir şey söyleyemeyiz. Ama dediğim gibi bir sistem değişikliğiyle iyi bir Mesut'un her zaman bu takımda oynayabileceğini düşünüyorum ben.